Vay anacığım vay. Çorap kaç kuruş?
Dört tanesi 10 lira oğlum.
Oradan bana bir çift versene. Üstü kalsın.
Allah razı olsun. Sağ ol oğlum.
Sağ ol, senden de razı olsun Allah.
Yok mu oğlum çoraplarını yıkayacak biri?
Yok.
Affedersin, boş bulundum, ağzımdan kaçtı. Kadir, Adalı, bu hikayenin sonu nereye varacak ha? Hiç düşündün mü?
Allah'ını seversen müdürüm bana böyle sorular sorma ya. Lütfen rica ediyorum.
Oğlum bak böyle olmaz. Sana bir yoldaş lazım. Tamam mı? Bazıları bak kedi alır, köpek alır. Onlarla yoldaşlık yapar. Bazıları yola çıkar, yol onunla yoldaşlık yapar. Bazıları aile ister, bir ailenin içinde olmak ister. Sevmek, sevilmek ister. Senin yolun da menzilinde belli, ben biliyorum. Ama senin de bir an evvel bir aile kurman lazım. Öyle olmaz oğlum. Kur bu aileyi. Bir an evvel kur bu aileyi Adalı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen yemek yemiyor musun? Ama böyle zargana gibi olmuşsun ya. Bu ne hal böyle? Bakmıyor musun kızım sen kendine? Ayıp ha.
Ne arıyorsun?
Tava.
Ne tavası?
Ya işte çelik, teflon, böyle yuvarlak, saplı. Tava işte bildiğin tava.
Kadir tavanın ne olduğunu biliyorum da tavayı ne yapacaksın onu soruyorum.
Sana 10 numara soğanlı bir menemen yapacağım ki parmaklarını yiyeceksin.
Soğansız.
<laughs> Bak bana bu dünyada hiçbir insan evladı soğansız menemen yaptıramaz. Hele hele sen hiç yaptıramaz. Şimdi oradan bana domates, soğan, salça, tereyağı, biber, bir de başrol oyuncusu yumurta kap gel. Haydi. Uyku uyumuyorsun. Yemek yemiyorsun. Nasıl olacak bu iş?
Sen de uyumuyorsun. Ben yanlış mı biliyorum?
Sen bende uyku bozukluğu var kızım, sen bana bakma. Ben hastayım. Benim kafam kırık. Zeynep, tava bekliyorum hala, tava.
Çıkardım tavayı. Kızdırayım mı?
Hafif biraz böyle maydanozla gıdıklayacaksın. Mis gibi.
Aynı sofradayız. Yıllar sonra aynı sofrada. Bu sefer sadece sen kurdun.
Ya ben tabii şey diye düşündüm, hani bir şeyler yersen belki sana iyi gelir diye düşündüm. O yüzden öyle bir şey yaptım.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten.
Afiyet olsun sana.
Olabildiğince uzun tut telefonumu. Alo.
Zeynep.
Galip.
Benim.
Sen bizi ne yüzle arıyorsun ya? Sen bizi ne yüzle arıyorsun? Ha?
Zeynep bir dinle.
Mahvettin be! Hayatımızı mahvettin. Senden nefret ediyorum. Senin Allah belanı versin Galip. Senden de, senle evlendiğim için de kendimden nefret ediyorum.
Uzatma, Aylin iyi mi?
Aileni mi merak ediyorsun? Sen biz rehin alınırken neredeydin? He? Aileni benden alırlarken sen neredeydin?
Dedim sana değil mi? Gel dedim. Ben bir yalan söyledim. Bunun geri dönüşü yok dedim. Gelmedin, inat ettin, beni dinlemedin. Saçma salak gururun, inadın yüzünden bunlar geldi başımıza işte.
Ben mi suçlu oldum şimdi?
Evet, sen suçlu oldun. Bütün bunların suçlusu sensin. Neyse ne. Olan oldu işte.
Olan oldu. Olan oldu mu Galip? Benim kızım kaçırıldı diyorum. Şu anda nerede? Yaşıyor mu, ölü mü? Hiçbir şey bilmiyorum, anladın mı? Allah belanı versin. Hiçbir şey bilmiyorum. Sen buraya gelip kızını aramayacak mısın?
Ben ne yapabilirim ya? Polis bulamıyor. Ben nasıl bulacağım? Sen de üzülme artık. Polis arar bulur peşine düşer.
En acısı ne biliyor musun? Ben seninle evlenirken zaten yalnız olduğumu biliyordum ben. Seni hiçbir zaman sevmeyeceğimi, hiçbir zaman sevmediğimi ben biliyordum zaten. Asıl kumarbaz benmişim, anladın mı? Kumarbaz benmişim, ben kaybetmişim.
Gel, gel, gel. Dur, dur. Bu arıyoruz. Tamam. Eşkali var elimizde. Basın bunun fotoğrafını. Asayişte narkotikle paylaşıyorsunuz, tamam mı? Bak bu odadan bilgi çıkmayacak. Bu odadan kesinlikle bilgi çıkmayacak. Asayişe de narkotiğe de söylüyorsunuz. Gerekirse içeriden tek bir kişiye haber veriyorsunuz. Tamam. Haydi. Adem.
Abi.
Sen de muhbirlerle temasa geç.
Tamamdır abi.
Tamam.
Sıkıntı yok. Sen nereye gidiyorsun abi?
Avukatla buluşmaya.
Ne avukatı ne işi ne anlamadım.
Abla, senin ne işin var burada?
Ya ben de senin yanına geliyordum.
Neden?
Kerem yok ortalıkta. Kime soracağımı da bilemedim. Dedim gideyim Kadir'e sorayım, belki biliyordur nerede olduğunu.
Abla Kerem şu an içeride. Hapiste yani. Mahkeme kararını bekliyor.
Niye tutuklandı? Ne yaptı ki? Ya neden bu çocuğun başı beladan kurtulmuyor? Neden bu çocuk böyle oldu Kadir? Ben görebilir miyim? Görmeme izin verirler mi?
Tabii ki görebilirsin. Sen annesisin onun. Şöyle yapalım. Sen buradan eve git. Ben de bir süre sonra bir ekip gönderip aldırayım seni. Tamam.
Tamam. Allah razı olsun Kadir, sağ ol.
Senin yardım etmek istediğin kadın banka soydu, banka.
Çocuğu kaçırıldı baba, çocuğu. Kaçıran adam da eski bir polis çıktı. Kimse kızın akıbetini bilmiyor. Hayatta mı değil mi hiç kimse hiçbir şey bilmiyor.
Tamam, tamam onu anladım. Tamam, arkadaşını aklamak ve ona yardım etmek istiyorsun. Anladım. Peki o manyağı niye görmek istedin?
Sorularım vardı.
Cemre, bu müvekkilini hemen başından atıyorsun. Fazla problem istemiyorum.
Baba ben çocuk değilim. Neyi neden yaptığımı gayet iyi biliyorum. Bu davaların ayrı bir önemi var benim için.
Kurma, kurma. Bir kere de şu davalarınla duygusal bağ kurma. Ya ben sana hiçbir şey öğretemedim mi?
Baba ben senin kuklan da kölen de değilim. Ben bir avukatım ve istediğim davaya bakarım.
Hayır efendim, bakamazsın. Sen benim ofisimde çalışan bir avukatsın.
Öyle mi? O zaman şimdi kapıdan çıkıp istediğim şirkette iş bulurum. İster misin böyle bir şey ha? İster misin? Ama gitsem de kalsam da bu davalara bakmaya devam edeceğim, haberin olsun.
Ya ikiniz de biraz sakin olabilir misiniz artık? Cemre, bize biraz izin verir misin? Babanla konuşalım.
Sen konuşacağını konuşmuşsun Demir. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Önümde de konuşun.
Canım, lütfen. Bak rica ediyorum. Biz konuşalım, sen de biraz sakinleş, tamam mı?
İkide bir sakinleş deme bana.
Selim Bey, lütfen Cemre'nin damarına basmayın. Yaşadıkları hiç kolay şeyler değil. Her şey üst üste geldi, bir düşünün. Bıçaklandı, kaza yaptı, arkadaşı tutuklandı. Anca yavaş yavaş toparlıyor kafasını. Ama siz böyle üstüne gittikçe inada bindiriyor, görüyorsunuz.
Ya bana akıl verme Demir ya.
Ya estağfurullah. Akıl falan vermiyorum. İşinize karışmak gibi bir niyetim de yok. Ama onu Amerika'ya gitmek için ikna etmek üzereyim. Ben bunun için çabalarken sırf size olan inadı yüzünden gitmekten vazgeçmesini istemiyorum. Bana bırakın. Bakın göreceksiniz en kısa zamanda kendi ağzıyla söyleyecek gitmek istediğini size.
Kolay gelsin. Selim Gür buradaysa bir görüşecektim.
Kim diyelim?
Tarabya Mahalle Muhtarı. Kendisi vukuatlı nüfus kayıt örneği istemişti. Onu getirdim kendisine.
Efendim?
Sen işine bak.
Beyefendi. Beyefendi bekleyin. Bir saniye.
Ne yapıyor?
Kim? Aa, kapıyı arıyor herhalde. Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Sen bana yardımcı olamazsın. Ben zaten senin gibi bir adamdan da yardım istemem.
Sizin de avukata ihtiyacınız olabilir değil mi?
Benim değil. Sen Veli Cevher gibi adamların avukatlığını yaparsın. Doğru mu?
Bakın, ben avukatım. Herkes benim müvekkilim olabilir.
Yok, olamaz. Herkes senin müvekkilin olamaz. Katiller, kaçakçılar, çocuk kaçıranlar senin müvekkilin olabilirler. Sen gariban adam avukatlık yapmazsın.
Kısa keselim mi? Ne istiyorsun?
Veli Cevher. Veli Cevher'in kaçırdığı kızı istiyorum. Aylin Tunç. Veli'ye söyle, bana o kızı geri versin. Ha ona şunu da söyle, verse de hesap bitmeyecek. Aramızdaki hesap kapanana kadar bitmeyecek. Ona onu söyle.
Bakın, Veli Cevher benim müvekkilim değil artık.
Dayı bana sıkma.
Bu iş çok uzadı. Sizinle doğru düzgün konuşamayacağımız da anlaşıldı. Şimdi hemen çıkın ofisimden, hadi.
Dur, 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 dur. Ben kısa keseyim. Mevzuyu biraz daha kısa keseyim. Sana şöyle anlatayım ben.
Dur, ne yapıyorsun?
Hatırlan yerine, rüzgar yapma. Otur. Bu davanın hakimi benim makina. O kardeş kesecek cezayı. Anladın mı? Sonra da herkes kaderine katlanacak. Razı olacak yani. Kapının yeri burada olması lazımdı. Bagaj getir.
Polisi arıyorum.
Kapat telefonu Demir.
Herif silah çekti.
Telefonu kapat!
Beni bul anne. Alo.
Özlettin kendini.
Bu telefonu buraya nasıl koydun?
Pencereyi kapa. Ceryanda kalacaksın. Çok yakınım sana. Düşündüğünden daha yakın.
Bak. Bak istediğin her şeyi yaptım. Her şeyi yaptım işte ama bu kadar oluyor olmuyor, anladın mı? Daha fazla yapabileceğim hiçbir şey yok. Yalvarıyorum artık kızımı bırak.
Her şeyi yapmadın. Yapacağım bir şey daha var.
Ne yapacağım, ne istiyorsun?
Kızın için her şeyi yaparsın.
Yaparım. Kızım için her şeyi yaparım. Ne istiyorsun?
Bana geleceksin.
Ben nasıl geleceğim? Benim ayağımda kelepçe var. Evin içi dışı her yer polis dolu.
Bir yolu var. Sen gelecek misin onu söyle.
Tamam. Tamam geleceğim. Ama önce kızımın sesini duymak istiyorum.
Anne, anneciğim çok özledim seni.
Aylin.
Anne, anneciğim.
İyi misin? Anneciğim iyi misin?
Benden haber bekle.
Abi adamımız Sinan Bağcı. Narkotikte kaydı var ama 4 yıl önceye ait. Bulundurmaktan tutuksuz yargılanmak üzere salmışlar. Vallahi bayağıdır da ortalıkta görünmüyor. Aynen.
Oğlum gerekiyorsa evine bile giriyorsunuz, tamam mı? Telefonlarını bile dinliyorsunuz, tamam mı? Sen savcıyla konuş. Savcıya bütün bilgileri ver. Telefonu dinlemek için mahkemeden karar bizim çabuk çıkartmamız gerekiyor. Anlaşıldı mı? Akif sen de adresine çök. Tamam, mahkeme izni gelene kadar da sakin kal. Hiçbir şey yapma. Ama bir şekilde eve uğrarsa da tepesine bas al.
Baş üstüne abi.
Haydi. Adem, mahkemeden izin çıktıktan sonra işi tekrar sen devralıyorsun, tamam mı?
Eyvallah.
Ya gelecek, ya gelecek, ya bir şekilde telefon edecek. Yapacak yani bir şekilde. Bak baştan peşin peşin söylüyorum. Uyku yok. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
Belli adamın peşinde olduğumuza uyanmadan bizim tepesine çökmemiz lazım. Tamam mı? Çünkü adamı alırsak Aylin'i de alırız. Öyle değil mi? Saldırın oğlum o zaman. Haydi. Haydi.
Baş üstüne abi.